Daha göstereyim. Orduyu konuşacağız bugün. Bugün orduyu konuşacağız. Bu orduyu ne hale getirdiklerini konuşacağız. Her şeyi. İşte bir ordu da böyle bir kimse genelkurmay başkanı olursa o ordunun durumu çok kötüdür. Şuraya bakın. Şuraya bakın.
Kendimizi savunursak borsa bile düşer.
Bunlar borsa. Borsa Kurmay Başkanı bu. Borsa Genelkurmay Başkanı. Bunları kitaplara alıyorum. Bunları hiç kimse unutmasın. Türkiye'de 3 diktatorya var. Birisi yakın zamanda memduh Tağmaç diktatoryasıdır. 12 Mart darbesini yapan. İkincisi Kenan Evren diktatoryasıdır. 12 Eylül diktatoryasını yapan. O da Genelkurmay Başkanı'dır. Bütün subaylar beni dinleyeceksiniz. Beni dinleyeceksiniz. Bu programın kopyalarını alacaksınız. Bunları dinleyeceksiniz. Burada var. Bunları getiriyorum. Getiriyorum bunları size. Üçüncü diktatorya 3 Kasım 2002 diktatoryasıdır. AKP'yi getiren AKP diktatoryadır. Ben bunu 4 Kasım'da da söyledim.
Siz bunu gözaltına alınırken de söylemiştiniz.
Her zaman söyledim. Her zaman söyledim. %10 barajla, %34'le olmaz. Olmaz. Ben İşçi Partisi'nin toplantısında seçimsiz demişim. Onu bunlar da yapıyor. Yalçın Küçük seçimsiz geliyor diyor. Zaman bilmem ne yapmış. 3 Kasım'da seçim yoktur. Öyle seçim olmaz. Bunlar kitaplarımızda. Bu çöküşün ikincisi geliyor şimdi.
Çöküş bende.
Bitmek üzere bu ayda. Bitti de. Orada var. Ha. Deniz Baykal'ı bu sıralarda üzmek istemiyorum. Siirt seçimi gayrimeşrudur. Kim diyor bunu? Sabih Kanadoğlu üstadım diyor.
Bunu siz de kitabınızda yazmıştınız.
Nuri Alan üstadım. Danıştay Başkanı. Bilmem. Bütün hukukçular öyle diyor. Başka kim diyor? Yalçın Küçük diyor. Ne diyor?
Bir seçim yenilenirse oraya ancak iptal edilen seçimin adayları girer diyor.
Dışarıdan yeni bir aday gelmez diyor.
Olmaz.
Evet.
O zaman Türkiye...
Yani şöyle bir...
Bir dakika, bunları öğreneceksiniz. Genelkurmay'daki bütün subaylar bunları öğrenecek. Bunları öğreneceksiniz. Onu da söyleyeceğim. Bana sorun. Türk subaylarını hiçbir yüksek komuta heyeti Türk subaylarını bu kadar her gün televizyonlarda bu tür ölçü dışı hücumlara, aşağılanmalara karşı bırakamaz. Bırakamazsınız. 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 Televizyon kuracaksınız. Bugün sizinle açıklıyorum. Ordu TV'yi kuracaksınız. Harp Akademisi'ni bir akademi haline getireceksiniz. Bir tek adamınız yok. Bir genelkurmay başkanı ki çok değer veriyoruz. En okumuş adam diyorlar. Biz de ona katılıyoruz. Kibar, üslup getirdi. Devleti biliyor. Ama Mehmet Metin Heper diyor. AKP'li, Kemalizm karşıtı, yazdıklarının içinde hiçbir doğruluğu olmayan birisini getiriyorsunuz. Nereye gidiyoruz? Metin Heper'i benden iyi mi bilirsiniz? Bizim asistanımız da Orta Doğu'da. Bilkent'te. Bilkent'te Cumhuriyete karşı olmayan bir tek öğretim üyesi var mı? Var mı? Harp akademilerine tarikatçı olmayan, sabatayist olmayan bir tek konferansçı aldınız mı? Aldınız mı? Aldıysanız bana söyleyin. Orayı akademi haline getireceksiniz. Polis akademisi varsa onların var.
Mehmet Ali Birand devamlı polis akademisinden adam çıkartıyor. Birazdan vaktimiz gelirse Emre Uslu'dan, öbüründen bahsedeceğiz. Bana soru sorun. 40 saat sorun.
Hemen sorayım o zaman hocam bir soru.
Hayır, öbür soruya gelelim. Devam.
Hayır, burada Genelkurmay'dan bahsederken her gün subaylarını bu kadar rahatsız ettirmez derken Hıfzı Paşa Cuma toplantısında diyor ki hükümet ne isterse yaptık. Daha geçen gün 9 kişiyi gönderdik.
Ne göndermiş Hıfzı Paşa? Karpuz mu göndermiş?
Vallahi öyle söylüyor, Paşa öyle söylüyor.
Karpuz mu göndermiş? Zeki Özok bunun için tutuklandı albay. Hava Kuvvetleri Hukuk Müşaviri. Bir gün ben Sheraton Oteli'nde gördüm. Bir tek gördüm. Bana telefonlarını verdi. Geldi evimden. Onu da almışlar. Ha. Ha. Türk hukuk sisteminde biz bunları söyledik programlarımızda. Asker kişiler askeri yerde, askerlik görevlerinden orada yargılanır. Başka yerde yargılanmaz. Bir gece değiştirdiler bunu. Abdullah Gül Bey imzaladı ama mahkemeler onu geçersiz sayıyor. Çünkü anayasayı değiştirmeden olmaz. Dolayısıyla Genelkurmay Hukuk Müşaviri Hıfzı Paşa Hazretlerine söylerim. Şu gün sorduğunuz sorulara ona geleceğiz. Demek Genelkurmay herhangi bir internet sitesini izlemek için Başbakanlıktan emir alacak. Ölmüşüz de haberimiz yokmuş.
Üstelik de dayana dayana Bülent Ecevit'in emridir bu diye. Başbakanlığın ama Bülent Ecevit başbakanken diyor.
Efendim o ayrı. O oradaki bir müsteşar almışlar. Genç bir çocuğu. Bilmez o.
Hayır ben şunu
Bilmeden zannetmiş ki o yok. Bunlar da var demişler. İdare devamlıdır. Başbakanlığın bir direktifi, bir yazısı değişmediği müddetçe geçerli eder.
devam eder gider.
Bunlar bilememiş. Bunlar yeni cumhuriyet kurduklarını, kendilerinin yeni başbakan olduklarına inandıkları için kendi kararlarını sormuş hemen. Ne zaman aldınız? Ne zaman aldınız? Artık sizden önce de başbakanlar var. Sizde mi kaim bu? Ha, konuşacağız bunu. Böyle olmaz.
Hayır ama mesele şu, başbakanlık emir vermese izlemeyecek mi ordu irticayı?
Hıfzı Paşa'ya bunları söyleyeceğiz. Ha, ne toplanıyorsunuz böyle? Ha, onları söyleyeceğiz.
Bunu peki.
Onları söyleyeceğiz.
Peki.
Böyle başbakanlığın direktifiyle siz başbakanlıktan direktif mi alıyorsunuz? Hıfzı Paşa, ben başbakanlıkta çalıştım. Onları anlatacağım. Onları anlatacağım. Şu orduya bakın. Ne bunu biliyorlar ne bir şey. Ha. Jandarma Genel Komutanlığı bilir. Bildiği için bugün hedef olan Jandarma Genel Komutanlığı'dır. Hedef olan odur. Onları anlatırız. Şimdi ne sordunuz? O soruya. Görüyorsunuz ki unutmuyorum. Neyi sordunuz? Ne oluyor dediniz.
Evet. Medya üzerinden bir şey.
Ha.